Neden Allah böyle kavimleri, böyle büyük devletleri bazen helak ediyor? Çünkü ilahlık iddiasında bulunuyorlar. Çünkü yeryüzüne dizayn vermeye çalışıyorlar. Islah edeceğiz deyip katlediyorlar. Kim Allah'ın yeryüzündeki sistemini bozarsa, insanlara katliam yaparsa Allah onları katleder. Helak eder ve yerlerine yeni bir kavim ortaya çıkartır. Dünyada girmedikleri, katletmedikleri ülke yok. Binlerce kilometre öteden geldiler. Suriye'ye ayar çekmeye çalışıyorlar. Yürü lan dedik, şekilde gittiler. Yürü lan! Bunlar laftan anlamaz. Yürü lan diyeceksin bunlara. Mahalle kabadayısı gibi. Yürü lan dedik, şekilde gittiler. Öbür Rusya geldi. Esed benim adamımdır dedi. PYD terör örgütü de benim destekçimdir dedi. Hiçbir şey yapamazsın dedi. Yürü lan çektik. Koordinat verdi. 34 tane askerimizi bir gecede şehit ettiler. Top attılar, uçaklar kaldırdılar. Geçen hafta biliyorsunuz 34 tane askerimiz şehit oldu. Allah Teala Hazretleri Muhammed Aleyhisselam'ın komşusu yapsın. Sonra biz ne yaptık? Tekniğinizi ilerleteceksiniz Müslüman kardeşlerim. Çocuklarınızı, oğullarınızı doktor yapacaksınız. Mühendis yapacaksınız. Hoca yapacaksınız. Alim alime yapacaksınız. O mühendislerimiz ne yaptı o İHA'lar, SİHA'lar, TİHA'lar? Bir gecede 100'den fazla SİHA'yı kaldırdık. 34 şehidin bir sonraki gecesinden bahsediyorum. 100'den fazla SİHA'yı bir gecede kaldırdık. 200'den fazla hedefi tarumar ettik. Allah'ıma hamdolsun 3000'den fazla Esed Allah'ımızdır diyen keferi cehenneme göndermek nasip oldu. Bakın, bir tane askerimiz kurşun atmadı. Sadece tekniğim var. Civarımızdaki hiçbir süper güçte olmayan bir teknik. Aynı gece içinde 100'den fazla SİHA'yı havaya kaldırıyorsun ve operasyon çekiyorsun bir gecede. 3000'den fazla 334 şehit verdik. Kaça kaç? 1'e 100. 1'e 100. Bizim bir şehidimize sizin 100 keferiniz. 3000'den fazla şebbihayı Esed Allah'ımızdır diyen keferi cehenneme göndermek nasip oldu elhamdülillah. Sonra ne oldu? Hemen birkaç saat sonra abi lütfen abi masaya oturalım abi. Ne oldu lan abi çekiyorsun? Niye bizim lafımızı dinlemiyorsun? İlla 3000 tane adamı cehenneme mi göndermemiz lazım yani sizin bizi dinlemeniz için? Niye abi çekiyorsun şimdi? Buraya gelmesine gerek var mıydı? Kuvvetli olacaksın, güçlü olacaksın Müslüman kardeşim. Muhammed Aleyhisselam buyurdu. Kuvvetli mümin, güçsüz müminden Allah nazarında daha üstün, ve Allah'a daha sevimlidir. Kuvvetli mümin, güçsüz mümin. Hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam iki tane müminden bahsediyor. Kuvvetli, kuvvetsiz, zayıf, güçsüz. Bu ne anlama geliyor kardeşler? Hadisi şerh eden alimlerimiz diyor ki, buradaki kuvvetli ve zayıf kastı, imanı kuvvetli olan mümin, imanı zayıf olan Müslümandan daha Allah'a sevimlidir, daha Allah'a yakındır ve güzeldir. Bunun birinci manası budur. Çünkü imanı kuvvetli olan bir mümin, vatanını işgale gelmek istediği zaman birileri gözünü karartır, korkmaz. Çünkü onun için ölüm bitiş değildir. Yok oluş değildir, başlangıçtır. Sonsuz yaşamın, ebedi yaşamın, sıkıntısız bir yaşamın başlangıcıdır. Kuvvetli mümin için bu geçerlidir. Zayıf mümin için nedir bu? Çok korkulacak bir şeydir. Ölüm, zayıf Müslüman için korkulacak bir şeydir. Her gün 200'den fazla mesaj cevaplıyorum. Müslüman kardeşlerimizin bazıları diyor ki hocam ölümden çok korkuyorum. Sen Müslümansın. Ebedi hayata iman etmedin mi? Sen nasıl ölümden korkarsın? Ölümden ateist korkar, deist korkar, kemalist korkar, komünist korkar. Sen müminsin. Müslüman kardeşim.